Tarım bizim için önemli değil mi? Gelecekte çok önemli olacak.
Evet, evet. Tarım sürdürülebilir yaşam için çok önemli.
Hı hı.
Gelecekte çocuklarımıza emanet edeceğimiz bir dünyada tarım olmazsa, buğday olmazsa sürdürülebilir bir dünya onlara nasıl bırakacağız hiç bilmiyorum.
Hı
İklim değişikliği, iklim kriziyle de karşı karşıyayız.
hı.
Tarıma önem vermemiz gerektiğini, tarlalarımızı işlememiz gerektiğini düşünüyorum. Ben bunu sanat tarafından bir nebze de olsa.
Hı hı. Peki efendim, bu hasat konusu dışında ne tür resimler yapıyorsunuz?
Ben genelde toprağı işliyorum.
Hı hı.
Hasatı, tarlaları, buğdayları, ülkemizin topraklarını, zenginliğini.
Hı hı.
Bunları çok işlenmediğini de görüyorum açıkçası.
Hı hı.
Buradaki bu açığı ben bir şekilde kapatmaya çalışıyorum. Umarım etkili de oluyordur.
Peki efendim, resme nasıl başladınız?
Resme şöyle, küçüklüğümde de hep ilgim vardı benim.
Hı hı.
İlerleyen senelerde tabii ki hobi olarak başladım. Bundan bir 10 sene kadar önce.
Hı hı.
Kendi kendime yaptığım eserler vardı. Onları da böyle aile içerisinde hediyeler ediyordum. Bundan bir 5-6 sene kadar önce de daha artık programlı, kontrollü, biraz daha kendimce profesyonel olarak bu yola baş koydum diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Efendim, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim şey, yani tarlaları, ülkemizin toprağını göz ardı etmemeliyiz, işlemeliyiz.
Mutlaka.
Bu bizim geleceğimiz, çocuklara emanet edeceğimiz bir dünya için bunu yapmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum.